Öğreniyoruz, öğreniyoruz bir biçimde. Dinleyerek kimi zaman, kimi zaman konuşarak. Hani derler ya, tıka basa doyurur gibi mideyi, bilmeden beslenmeyi tıkınarak. Ayıp değil ya öğrenmek, sorgulamadan önce kendimizi soruyoruz peş peşe. Dedim ya, öğreniyoruz. Bilincimiz, dağarcığımız kan revan içinde.
Merhaba sevgili günah keçileri. Türkiye'nin en büyük sahaflarından İltem Sahaf'tayız şu anda. Hazır farklı bir mekandayken hocamızın da farklı bir yönüyle videomuza başlayalım istedik. Evet, Türk hocamın şiirini dinlediniz az önce. Hatta hocam kitabımızı da gösterelim lütfen. Türk hocamın Bizim Zamanımızda Aşk Uykudaydı adlı kitabından bir şiiri dinledik. Çok güzel bir şiir hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tüm dostlara tekrar e, merhaba diyorum.
Ve uygarlık tarihine giriş <laughs> yapıyoruz tekrar.
En son işlediğimiz konu farkındalıktı. Çevreye karşı insansıların insanlığa geçişte aklını kullanma biçimleri üzerinde duruyorduk. Ve burada işlediğimiz konu güdüsel davranış biçimlerinin yavaş yavaş bilinçli biçime dönüşmelerini işlemiştik. Yani bir avcının hayvanlarda olduğu gibi avını avlarken aynı zamanda da başka avcıların da hareketlerini kontrol etmesinden bahsetmiştik. Bu öz farkındalık diye tanımladığımız bir bölümdü. Öz farkındalıktan sonraki geçiş aşamalarına gireceğimizi söylemiştik. Ve bunları yaparken de belli kurallar eşliğinde gidecektik. Öz farkındalık dediğimiz olayın tarihlenmesine gelinecek olduğunda Homo erectus döneminden bahsettiğimizi anlatmıştık. Şimdi yavaş yavaş Homo sapiens ve Neandertal ve o tür yapıların düşünce biçimlerine doğru yol almaya devam edeceğiz. Şimdi öz farkındalıktan sonra işleyeceğimiz konuda zihin kuramları diye adından bahsedilen konu doğrultusunda şekillenecek. Öncelikle oksijen kullanmanın ne anlama geldiğini net olarak kavramamızda fayda var. İçimizdeki nefesin dışarıya çıkarken oluşmuş olan ses tellerinde frekans boyutlarının değişimini sağlatma olayı. Asya dillerinden girdiğimizde, tu kökünden hareket ettiğimizde dışarıya oksijeni tükürme ve tükürürken de ses dalgalarıyla bunu sese dönüştürme. Yani anlaşılır objelere dönüştürme ya da sembol dediğimiz olaylara dönüştürme olayı.
Oksijen ses dalgalarını oluşturmada bir araç olarak kullanılması olayı. Tabii bunu yapabilmek için de tüm duyu organlarımızın da etkisini göz ardı etmemek gerekiyor. Sesi e, sembollere dönüştürüp çıkaran kadar onu duyan kişinin de önemi var. Tabii o sesi objelere dönüştürebilmek için görme, gözün de bu konuda gelişmiş olması gerekiyor. Tüm duyu organlarının birlikte çalışması. Tabii bu birlikte çalışma demek beyin içerisinde bir takım yeni yapılanmaların oluşma zorunluluğu demek. Bu yapılanmalar kendi aralarında ortak semboller oluşturmadan gerçekleşmesi mümkün olmaz. Öncelikle bunu çok çok iyi kavramak gerekiyor. Yani bugüne kadar insansıdan insana geçiş süreçlerinde, yani yüz binli yıllara kadar gelinen süreçte, yani korteksel beyine geçiş süresine kadar konuşmadan bahsetmemiz, soyutlamadan bahsetmemiz, ortak soyutlamadan bahsetmemiz mümkün değil. Ancak bu duyu organlarının gelişimi ve beyinde bu duyu organları arası iletişim kanallarının faaliyete geçmesiyle mümkün. Bunlar geçerken beynimizdeki nöron yapılanmasında da bir takım değişiklikler oluyor. Burada yine pek girmek istemediğim konulardan birine gireceğim. Arkadaşlarımızın mutlaka ven denilen nöronu incelemelerinde fayda var. Ven dediğimiz nöron bu yapılanmaların daha süratli faaliyete geçebilmesi için daha hızlı ve normal nöronların üç dört katı büyüklüğünde nöronların devreye girmesi olarak karşılarına çıkacak bir konu. Bunun aynı zamanda da bu verdiğimiz tarihlerle bağlantısının nereden geldiği sorusuna da yanıt şeklinde olacağını da göz ardı etmemelerini isterim.
Soyutlama ihtiyacı neden ortaya çıktı hocam?
Şimdi yüz yüze olunduğu zaman, yani karşı karşıya olduğumuz zaman fazla kelimeye ihtiyaç duymadan da bakışlarımızla, vücut hareketlerimizle kendimizi ifade etme şansımız var. Kendimizi ifade etmek kadar karşının da bu ifadeleri algılayıp değerlendirme şansı var. Ama aynı ortamda değilsek nasıl anlatacağız derdimizi? Yani örnek olarak söylersek yarın nasıl anlatacaksınız? Konuşma yoksa mutlaka soyut kavramlara da ad vermek gerekiyor. Ya da bir yerden bir yere giderken elli metre sonra sağa dön olayı. Şimdi bunların hepsi başlı başına bugün çok basit gibi gelse de ilk zamanlarda çok büyük sorunlar. Bunu şu şekilde düşünebiliriz. Bir buçuk yaşındaki, iki yaşındaki ya da üç yaşındaki bir çocuğa yol tarif etmeye kalkarsanız nasıl tarif edersiniz? Çocuk bunu ne kadarını algılar, ne kadarını algılamaz diye düşünürseniz işte altmış yetmiş binli yılları da o şekilde düşünmeniz gerekiyor. Yani soyutlama bu açıdan çok çok önemli. Soyutlama yapabilmesi için insanın geçirdiği evrimsel süreç de bu nedenle önemli. Nasıl çocuk yedi sekiz yaşına, dokuz yaşına gelmeden sağa dön, sola dön, direkt git kavramlarına hakim olamıyorsa, İlk insanlar dediğimiz insansılıktan çıkıp ilk insanlara geçen dönemde de aynı olayla karşı karşıyalar. Bu nedenle de soyutlama önemini kendiliğinden gösterdiğini anlatmış oluruz.
Ortada net bir konuşma yok. İlkel bir iletişim var anladığım kadarıyla. Yani ilk isimlendirme, ilk adlandırma nasıl olmuş olabilir ki? Çok ilginç bence.
İşte şu, şu şekilde düşünelim. Mağarada yaşadığımızı düşünelim ya da karanlık bir yerde yaşıyorsunuz. Dışarı çıktığınızda aydınlık var. Ama karanlıkta olanlar dışarıdaki aydınlığın farkında değiller. Bunu arkadaşlarına anlatma biçimini geliştirmek zorundalar. Bunu anlatmak için de ortak kullanacakları bir sembole ihtiyaçları var. Bu sembole işte tek heceli konuşmalar dediğimiz konuşma yöntemiyle başvuruyorlar. İşte biraz önce bahsettik, tu, kırmızı toprak, toprağa bağımlı. Tu onlar için çok geniş bir tümce, cümle yapısı. Bunlar aşama aşama devam ediyor. Bugün mesela kayı diyoruz. Üç tane sembole kayı tamgası diyoruz. İşte göçer Türk kabilesi olarak algılıyoruz. O zaman da böyle. Yani hecelerle uzun, geniş anlatımları oluşturma olayı. Üç tane çocuğu yan yana koyduğunuzda çocuklar bir şekilde kendileriyle iletişim kurabiliyorlar. İki yaşındaki üç tane çocuğu yan yana getirin. Bizle kurdukları iletişimden çok daha ilerisini kendi aralarında kurabiliyorlar. Ama ortada konuşma yok. Heceler var sadece. Antropologların, evrim biyolojisi tabanlı tarih araştırmacıların çoğunun başvurduğu yöntemlerden birisi de insan beyninin yüzde sekseninin dışarıda tamamlanması ve bu tamamlanma süreci içerisindeki kortekslerin yapılanmasını bilmeden gelen ve hangi aşamalarda binlerce yıl önce hangi korteksel bölgelerin geliştiğini tespit etme olayı. Ve buradan da konuşmanın, soyutlamanın hangi aşamalara geldiklerini izleme olayı. Tabii bu sadece bununla da kalmıyor. Yani yapılan, bırakılmış eserlerin yaş ölçümüne de bakılarak, mesela ilk Tanrıca heykeli diye bizim bugünden adlandırdığımız heykelcik otuz beş binli yıllara, kırk binli yıllara dayanıyor. elli beş altmış binli yıllara dayalı işte yine heykel ahşaptan oyulmuş ya da taştan oyulmuş heykellerle karşılaşıyoruz. Bu aşamada artık sembollerin adlandırmalar, yani soyutlamalar e, yapıldığını görüyoruz. Soyutlama e, bu açıdan insanlığın gelişiminde çok büyük bir önem arz ediyor. Aynı zamanda da uygarlıkların doğuşunda da çok büyük önem arz ediyor. Soyutlama başladıktan sonra doğal seçilim dediğimiz, seksüel seçilim dediğimiz, memetik seçilim dediğimiz olayların akışında da büyük bir hızlı ilerleme olacak. Bunlara da bir sonraki videomuzda yanıt vermekte fayda var. Çünkü konu geniş ve çok basit, en ufak bir noktası bile üzerinde uzun uzadıya konuşulacak konular olduğu için burada kesiyoruz ve bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kal diyoruz.
Yeni videolarda görüşmek üzere.